Merhabalar, hoş geldiniz kıymetli veliler ve kıymetli öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte matematiğe adımımızı atıyoruz. 1'den 5'e kadar olan rakamları hem yazmayı hem de saymayı öğreneceğiz. Ama öğrenmeden önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Programımız var biliyorsunuz ki Eylül programı ve bu programda neler yayınlanacak, ne zaman yayınlanacak, hangi tarihte neler olacak, hangi videolar önünüze gelecek çok rahatlıkla görebilir ve çalışmalarınızı rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Takvimimiz aşağıdaki açıklamalar kısmında olacak. Oradaki linke tıklayarak kolayca ulaşabilirsiniz. O zaman ben sizleri hiç bekletmeden şimdi hemen öğretmenimize yönlendiriyorum ve 1'den 5'e kadar olan rakamları hep birlikte öğrenip burada tekrardan sizleri bekliyorum. İyi seyirler.
Peki biz ne öğreneceğiz bugün bu dersimizde? 1'den 5'e kadar olan rakamları okumayı ve yazmayı öğreneceğiz. Haydi hemen bakalım. Bizler çevremizdeki varlıkların kaç tane olduğunu bulmak için sayıları yani rakamları kullanıyoruz arkadaşlar. Peki hemen Tonguç'a bakalım. Tonguç'un elinde kaç tane kalem var? 3 tane diyebilir miyiz? Diyemeyiz. 5 tane diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü sadece tek bir nesne var değil mi? Bir tane. Öğretmenimin elinde kaç tane kitap var? Tek değil mi? Bir tane. Veya öğretmenim eline bir kalem aldı. Bir kalem değil mi? Bir tane tek olan varlıkları biz bir tane diyoruz. Peki aşağıdaki görsele bakalım. Görsellere bakalım daha doğrusu. Hangisinde diyor bir tane çiçek vardır? Bir tane olanı soruyor. Yani koskoca tarlada tek çiçek olan görseli bulmamızı istiyor. Sizler eğer bulduysanız hemen elinizi ekranda doğru görselin üzerine koyabilirsiniz. Ya da yorumlara birinci, ikinci veyahut da üçüncü görsel yazabilirsiniz. Hemen bakalım hangisinde daha fazla var. Yazdığımız sayıları şöyle silelim. Hemen bakalım kaç tane görsel var. Evet, birinci tarlaya bakıyoruz. Birinci tarlada birden fazla görsel var. Çiçek bahçesi gibi birden çok görsel var. O zaman burası olamaz değil mi? O zaman ikinci görselimize bakalım. Burada yine daha seyrek birinci görsele göre ama birden fazla yine çiçek var. O zaman burası da olamaz diyorum ve neresi olabilir? Sadece koskoca tarlada yalnız başına kalmış bir çiçek. Yani üçüncü tarlamızda bizim çiçeğimiz var diyebiliriz arkadaşlar. Peki hemen bir sonraki sayfamıza bakalım. Bir dedik, tek varlık dedik. Peki biz bu biri nasıl yazacağız? Tabii ki kılavuz oklarımızı takip edeceğiz. Hemen biz de rengimizi değiştirelim.
Önce kılavuz oklarının üzerinden geçerek bir yazıyoruz. Ne yapmış? En üst taraftan başlamış ve aşağıya doğru eğik, çapraz bir çizgi çizmiş. Daha sonrasında o çizgiyi tepeden birleştirip aşağıya çizmiş. Haydi hep beraber tekrar kılavuz oklarını takip ederek birin üzerinden geçelim. Çapraz bir çizgi, aşağıya doğru bir çizgi. Yazarak elimizi alıştıralım. Çapraz bir çizgi, aşağıya doğru bir çizgi. Çapraz bir çizgi, aşağıya doğru bir çizgi. Çapraz bir çizgi, aşağıya doğru bir çizgi. Devam ediyoruz. Bütün satırı üzerinden parmağımızla geçerek dolduruyoruz. Peki hemen etkinliğimize bakalım. Bir rakamını bularak kutucuklarını boyayalım diyor. Bakalım bize nasıl bir görsel, nasıl bir şekil çıkacak. Hemen şöyle baktığımda sadece böyle çubuk gibi duruyor ya birler. Şu çubuk gibi duranlar sadece şu kısımlarda var. Hemen bakalım, boyayalım. Evet, iki tane bir burada yan yana verilmiş. Evet. Bir sürü bir de aşağıya doğru verilmiş. Aa, bunu aslında biz bir sayıya benzetebiliriz değil mi? Bakın aşağıya doğru eğik bir çizgi. Tam bir olmasa da bire benzeyen bir şekil oluşturmuş olduk diyoruz ve hemen geçiyoruz. Aşağıdaki görseli verilen sınıfta kaç tane dolap vardır? Dolaplarımızı saymamızı istiyor. Hemen bakalım. Burada pencereler var, masalar var, gönye var, tahta var, perde var. Evet, burada dolaplar. Kaç tane dolabım var? Hep beraber sayalım mı? 1, 2. 2 tane dolabım var. Öğretmenim, kaç tane parmağımı kaldırdım? 1, 2. 2 parmağımı kaldırdım. Peki başka hangi nesneden 2 tane var bakalım. Şimdi tek olan varlıkları eliyorum. Burada bir tane var, burada bir tane var, dünyadan bir tane var, saatten bir tane var, öğretmen masası bir tane. Başka bakıyorum bilgisayar bir tane. Peki birden daha fazla olanlar neler? Evet, burada öğrenci sıraları, sandalyeleri, kitaplar. Bunlar da birden fazla. Tahtada bir tane dedik. Hemen bakıyorum kapıda bir tane. İki tane olan ne kaldı? Bir pencere, iki pencere. O zaman pencerelerimde iki tane diyebiliyorum. Peki ben bu ikiyi nasıl yazacağım? Tabii ki kılavuz oklarını takip edeceğim. Önce parmağımızla üzerinden geçiyoruz. Bir yarım ay, aşağıya eğik bir çizgi, sağ dik bir çizgi. Hemen bir daha yapalım. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağa doğru dik bir çizgi. Haydi üzerinden tekrar geçelim. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağa eğik çizgi. Yazmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağ dik çizgi.
Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağ dik çizgi. Devam edelim. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağ dik çizgi. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağ dik çizgi. Elimizi kaldırmadan yaptığımız zaman daha güzel, daha akıcı bir iki yapmış oluyoruz. Haydi bir daha yapalım. Bir yarım ay, aşağıya eğik çizgi, sağ dik çizgi. Bir yarım ay, eğik, dik. Evet, artık 2 yazmayı öğrendik. 2'yi gördüğümüz yerde tanımayı da öğrendik. Peki arkadaşlar burada hangi rakam var? Evet, 2 rakamı var. O zaman burada gördüğümüz gibi aşağıda da 2 rakamlarını hemen bulup boyayalım. Burada 1, 2 gördüm. Burada 1, 2 gördüm. Hemen yanında 1, 2 var. Altında da 2 var. Altında da 2 var. Bakıyorum çaprazında 1, 2 var. Evet, burada da bir 2 var. Bu tarafta da var. Ne kadar çok 2 var arkadaşlar. Şurası komple 2. Peki başka 2 var mı? Yok. Şimdi böyle baktığımızda aslında yine 2'ye benzeyen bir şekil oluştu değil mi? Yarım ay, eğik çizgi, sağ dik çizgi. Yine 2 rakamını oluşturmuş olduk diyoruz ve hemen görseldeki varlıkların kaç adet olduğunu bulalım demiş. 3 tane olan varlıkları işaretleyelim. Haydi bakalım. Burada bir tane lamba var. Bir yazmayı öğrenmiştik. Hemen bir yazarak kaç tane olduğunu bulalım. Bir tane burada var. Burada 1, 2, 2 tane ne var? Sandalye var. 2 yazmayı da öğrendik daha yeni. Şöyle oklarımızla gösterelim. Koltuktan kaç tane var? Tek değil mi? Bir tane. O zaman koltuğumdan bir tane, penceremden bir tane, perdelerimden şöyle oklarımı da yapayım. 2 tane. Devam ediyorum. Burada daha fazla nesne var. Peki 3 tane olan ne var? Evet, tablolarım var. Peki öğretmenim 3 tane tablo var. Haydi bunu yazalım. Nasıl yazacağız? Biliyor muyuz yazmayı? Bilmiyoruz çünkü öğrenmek için Tonguç'tayız. Kılavuz oklarını takip ederek ne yapıyoruz? 3'ün üzerinden geçiyoruz. Haydi geçelim. Bakın 2 tane yarım daireden oluşan, 2 tane tamamlanmamış daireden oluşan bir rakam aslında 3. Haydi üzerinden geçelim. Bir tane küçük, bir tane büyük. Bir tane küçük, bir tane büyük. Yazmaya başlayalım. Bir tane küçük, bir tane büyük. Küçük, büyük. Bir küçük, bir büyük daire. Bir küçük yarım, bir küçük yarım daire daha. Bir küçük yarım daire, bir büyük yarım daire. Bir küçük yarım daire, bir büyük yarım daire diyerek burayı doldurabiliriz diyorum ve hemen gizli üçleri bulmaya başlıyorum. Hemen burada bakıyorum, iki tane üçüm en başta verilmiş zaten. Burayı boyadım.
Başka yan yana 2 tane 3'üm verilmiş. Burayı da boyadım. Hemen çaprazında var 2 tane. Evet, burada da var 2 tane değil mi? Hemen yanında var 2 tane. Evet, çaprazına doğru devam ediyorum. Aşağıda var, çaprazında var. Burada da var, yanında var. Hiç elimi kaldırmadan devam edebilir miyim diye bakıyorum. Devam edebilirmişim. Evet. Peki buradaki görsel, buradaki sayı hangi sayı olabilir? Biraz eğik bir 3 olabilir değil mi? Şöyle bir 3 rakamı elde etmiş olduk. Hemen farklı bir rengimizi alalım. Kalemliklere bakalım. Hangisinde 4 tane nesne var bulalım. Birinci kalemliğimizde ne var arkadaşlar? Evet, silgi var, okulda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Peki kaç tane silgi var? 1, 2, 3, 4. 4 tane olanları bulalım demiştik. O zaman birinci kalem kutum 4 varlık içeriyor diyebilirim. Hemen kalem tıraşlarının olduğuna bakıyorum. 1, 2, ben bunu öğrendim zaten. 2 tane olduğu için burayı kabul edemiyorum. Makaslarıma bakıyorum. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı 4 tane makasım var değil mi? Farklı 4 renkte 4 makasım var. O zaman 3. kalem kutumu da kabul edebiliyorum. Peki 4'ü nasıl yazıyorum? En kolay yazılan rakamlardan bir tanesi. Kılavuz oklarına ve elime dikkatlice bakıyoruz. Şimdi çapraza doğru bir tane eğik çizgi indiriyorum. Sağa doğru bir tane ve hemen aşağıya doğru bir tane. Burada en üst taraftan başlıyorum ama 1, 2, ikinci çizgiye tam değdirmiyorum. Daha doğrusu 1, 2, üçüncü çizgiye tam değdirmiyorum. Ben 4'ü yazarken şöyle farklı renkle yerini belirtelim. Şu ikinci boşluğun orta kısmına kadar yapmaya başlıyorum. Mesela en üstten orta kısma kadar bir tane indirdim eğik çizgi. Sağa doğru bir tane. Yine çizgi bu biraz yamuk oldu. Hemen düzeltelim. Şöyle düzeltelim. Sağa doğru dik bir çizgi ve aşağıya doğru tam orta kısımda yer alan, da aşağıya doğru bir eğik dik çizgi daha koymuş oluyoruz. Haydi bakalım beraber bir tane daha yapalım. Eğik çizgi, sağ dik çizgi, aşağıya dik çizgi. Eğik çizgi, sağ dik çizgi, aşağıya dik çizgi. Eğik çizgi, sağ dik, aşağıya. Eğik dik aşağıya. Eğik dik aşağıya. Bakın ne kadar hızlı tık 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 yazabileceğimiz bir rakam. Haydi bakalım o zaman neleri buluyoruz? Dörtleri bulmaya başlıyoruz.
Bakıyorum burada bir 4 var. Hemen çaprazında bir 4 var. Bir çaprazında 4 daha var. Bir 4 daha. Bakıyorum ne kadar çok 4 var. Bir 4 daha. Evet, hemen yanında var, yanında var. Bir yanında daha. Oo, bayağı 4 var arkadaşlar. Peki buradan acaba hangi rakam çıkacak? Evet, burada da bir 4 var. Bakıyorum altında da bir 4 var. Başka 4 var mı? Yok. Peki bu neye benzedi? Birazcık böyle genişlemiş bir neye benzedi? Hemen rengine bakalım. Şöyle eğik, geniş bir 4 rakamına benziyor diyorum. Peki son rakamım olan, bu derste öğreneceğimiz son rakam olan 5'i öğrenmeye hazır mıyız? Süpersiniz. Haydi bakalım balıkları sayalım. Hangi nesne 5 tane demiş? Balıklar var, yosunlar var, deniz kabukları var, aşağıda taşlar var. Bakıyorum baloncuklar var. Bir sürü görsel var burada, bir sürü nesne var. Peki hangisi 5 tane? Şöyle güzel mor bir renk alıyorum ve hemen sayıyorum. Yosunlarıma bakıyorum. 2 tane yosunlarım olamaz dedim. Deniz kabuklarıma bakıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, bir sürü var. 5'ten de fazla var. O zaman deniz kabuklarım olamaz. Taşlarım yine 5'ten fazla olamaz. Peki balıklarım kaç tane? 1, 2, öğrendik artık rakamları yazmayı. 3, 4 ve 5. Yani hangileri 5 tanedir dediği, balıklarım 5 tanedir diyorum. Şöyle de şuraya güzelce bir balık yazıyorum. Balıklarım 5 tanedir. Peki ben burada dikkat ederseniz 5'i yazmadım. Neden? Çünkü biz hala henüz 5'i yazmayı bilmiyoruz. Şimdi öğreneceğiz. Peki nasıl öğreneceğiz? Nasıl yazacağız? Tabii ki önce bize rehber olan kılavuz oklarımızı takip edeceğiz. Ne diyor? Haydi bakalım beraber havada yapalım. Sağa doğru dik bir çizgi çektim. Birinci adım cepte. İkinci adım, başladığım noktadan aşağıya çekiyorum ve yarım bir daire yapıyorum. Haydi üzerinden geçelim. Sağa doğru, aşağıya doğru, yarım daire. Sağa doğru, aşağıya doğru, yarım daire. Sağa doğru, aşağıya doğru, yarım daire. Sağ, aşağıya yarım. Sağ, aşağıya yarım. Sağa doğru, aşağı doğru yarım daire. Yapamadık burayı. Hemen düzeltelim. Silip tekrardan yapalım arkadaşlar. Şöyle tamamen silelim ve en baştan sağ aşağıya yarım daire dedik. Peki aşağıdaki 5 rakamını bulmaya hazır mıyız? Belki de 5 değil, farklı bir rakam var. Hemen bakıyorum. Şurası komple 5'in olduğu neresi? Bir satır değil mi? Hemen aşağıya doğru 5'ler iniyor. Şurayı da boyadım. Evet, başka 5 var mı? Evet var. Bakın burada var bir sürü. Şöyle 5'ler var. Hemen aşağıya doğru boyadım. Peki başka nerede 5 var? Evet, burada var 5.
Başka nerede var? Bir de burada var. Peki bu neye benzedi? Bakalım bir şöyle arkadaşlar, hemen uzaktan biraz uzaklaşıp bakarsak neye benzediğini biraz daha net görürüz. Böyle yukarıdan basılmış dünyaya benzeyen bir 5 var değil mi? Çünkü dünya da tam yuvarlak değil. Biraz daha böyle elips gibi, geoid şeklinde. Aynı dünya gibi yukarıdan basılmış bir 5 rakamımız var. Hemen rengimizi değiştiriyoruz. Şöyle güzelce 5'imizi çiziyoruz ve ne yapıyoruz? Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Peki tekrarlı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki ağaçta bazı meyveler verilmiştir. Bu meyveleri istenilen renkte boyayalım ve kaç tane olduklarını yazalım demiş. Haydi bakalım, istenilen renk neler? Kırmızı var, sarı var, bir de mor var. Elmalarımı kırmızıya boyayacağım. Hemen bu tarafa geçiyorum. Kırmızı rengimi alıyorum. Siz ama buradaki elmaları göremeyeceksiniz. Şöyle duralım. Kırmızı elmaları alıyorum. Boyamaya başlıyorum. Bir tane burada elma var. Bir. Hep beraber boyarken sayalım. Başka bakıyorum. 1, 2. Başka nerede var? 3. Peki başka nerede var? 4. Başka var mı? Yok. Elmalarım kaç tane? 4 tane. O zaman hemen elmanın karşısına 4 rakamımı yazıyorum. Muza bakalım. Muzlarım sarı. Hemen şöyle sarı rengimi aldım. Muzum burada 1. Başka bakıyorum. 2. 2 tane de muzum var. O zaman muzun karşısına geliyorum. Güzel bir 2 yazıyorum ve en son mor rengimi alıyorum ve eriklerimi boyuyorum. 1. Hep beraber sayarak boyayalım. 2, 3, 4 ve son olarak 5. 5 tane de eriğim var. Eriklerimin yanına da hemen 5'imi yazıyorum ve etkinliğimi tamamlıyorum. Süpersiniz. Kendinize bir sürü yıldız atabilirsiniz. Bu pek yıldıza benzemedi ama şöyle benzetebiliriz. Evet, haydi bakalım. Biz bu dersimizde neler öğrendik? 1'den 5'e kadar olan tüm rakamları okumayı ve yazmayı öğrendik. Haydi ders bitmeden bir kere daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları yazmayı öğrendik. Gördüğümüzde de hangi rakam olduğunu tanımayı öğrendik diyoruz ve ödüllü sorumuza geçiyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhabalar tekrardan sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. 1'den 5'e kadar olan rakamları çok güzel bir şekilde öğrendik. Öğretmenimize de bu güzel anlatımı için teşekkür ediyoruz. Peki öğrendik, bunlar havaya mı gidecek? Hayır, hayır, hayır. Ne yapacağız? Bol bol tekrar edeceğiz. Çünkü öğrenmenin en büyük devamlılığı nedir? Pekiştirmek. Pekiştirmek nasıl olur?
Bol bol tekrar ederek. O yüzden bugün bizlerin yardımına işte bu İlk Soru Bankam kitabı yetişiyor. Şimdi sizlerden hemen sayfa 84'teki etkinlik sayfanızı açmanızı istiyorum. Ve burada gördüğünüz etkinlikleri mutlaka ama mutlaka yapmanızı istiyorum. Çünkü ne demiştik? Öğrendiklerinizin kalıcı hale gelmesi için tekrarlarımızı aksatmıyoruz diyorum ve bir sonraki konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.